Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, sponsor kelimesini çok duymuşsunuzdur. Ee, özellikle yeni başlayan kişiler, ya bu kelime nedir ya, hep böyle herkes birbirine sponsor diyor, sponsorum diyor, sponsorum diyor. Yani e, sponsor olmak ne demek diye çok soran oluyordur. İlk defa hayatında network marketing e, tüketim ağı pazarlamasında olan bir kişi otomatik olarak sponsor kelimesini çok fazla bilmiyor olabilir. E, sponsor şu demek arkadaşlar, baktığımızda aslında sponsor bir öğretmenlik aslında. Sponsor olan kişi yardımcı olan takım arkadaşlarına, ekip arkadaşlarına, beraber yol yürüdüğü insanlara yol gösteren, ışık tutan, rehberlik yapan aslında birer öğretmen. Peki soru şu. Peki Ferhat Bey, sponsor olmak için ne yapmamız gerekiyor? Ben sponsor muyum? Veya ben sadece bir bayi miyim? Evet. Arkadaşlar, eğer sizler One More bayisi iseniz, bir One More bayisi olarak kendi referansınızla ekranınızdan bir tane bile kayıt yaptı iseniz, sizin referansınızla One More bayisi oluşmuşsa aslında siz birer sponsorsunuz. Ekranımda sesinde sorun var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Tamam, süper. Demek ki e, internet bağlantısı olan bir arkadaşımız yazmış sorun olan. <clears throat> Bir yandan da test etmiş olduk. Yani aslında sponsorluk demek bir tane bile soy ağacında sağ ve sol kolunda kendi referansıyla yaptığınız bir kayıt varsa sizin aslında birer sponsor olduğunuz anlama geliyor. Peki sponsor olarak bizler ne yapmamız gerekiyor? Sponsorun görevleri nelerdir? Şimdi bunların üzerinden tek tek e, geçeceğim inşallah. Hemen bir sunum açıyorum buradan. Evet, şu anda sunumu açtım. Buradan bakalım kim var ekranımda. Hasan Ulusoy, Bumin Kaan Bey görünüyor şu anda. Tam ekran geldi mi? Tamamdır, süpersiniz. Evet. <clears throat> Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın biraz daha dikkatli dinlemesini ve ekip kurmaya başlamış, takım ağacında artık ekibi olan arkadaşlarımızın da bazı hataları yapmaması adına bugünkü eğitim çok önemli aslında. Çünkü bu bir temel eğitim aslında. Bu işin temeli. Yani e, baz seviyesi diyelim buna biz. E, hepimiz aslında biraz sponsor adayıyız veya ekibimiz ya bayi yaptığımız kişiler varsa hepimiz aslında birer sponsoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi Peki, başlayalım o zaman. Bir, sponsor ulaşılabilen bir kişi, kolay erişilebilen bir kişi olması gerekiyor. Bununla alakalı şu örneği vermek istiyorum. Kişi apprentice kariyerine gelmiş, beginner kariyerine gelmiş, altında takım arkadaşları, ekibi oluşmaya başlamış ama bayi arkadaşları, sponsorluğunu yaptığı ağaçtaki insanlar kişiyi arıyor, telefona bakmıyor, WhatsApp'tan yazıyor, dönüş yapmıyor. iki saat geçiyor, üç saat geçiyor, dört saat geçiyor, hiçbir şekilde dönüş yapmıyor. Akşam saat on birde keyfine keyif telefon açıyor. Şimdi burada sponsorluğun kuralı arasında bu aslında bu kuralı bozmuş oluyor. Çünkü niye? Eğer network marketing yapıyorum diyorsa bir kişi ve gerçekten bu işten evine ekmek götürüyorsa, para kazanıyorsa, bunu iş olarak yapıyorsa başka arkadaşlarının vebaline girmemesi gerekiyor. Onlara yardımcı olması gerekiyor. Şimdi soracağım var arkadaşlar. Beni tanıyanlar var aramızda. Belki hepiniz tanıyorsunuz ama bugüne kadar beni arayıp da ulaşamadığınız oldu mu? Varsa chatten yazın. Özellikle e, bu konuda size e, özür dilemek istiyorum eğer ulaşamadıysanız, dönüş yapmamışsam eğer arayıp da, ama yapmadığımı tahmin ediyorum. Çünkü çok hassasım bu konularda. E, çünkü biz birlikte iş yapıyoruz. Biz bir iş ortağıyız hep beraber, bir takımız, biz bir aileyiz diyoruz. Benim telefonum on ikiye kadar her zaman açıktır. Bunu da her zaman söylemişimdir. O yüzden e, tabii ki herkesin belli bir saati olabilir. Akşam saat dokuzdan sonra, ondan sonra belki çok acil olmayan durumlarda sponsorunuzu rahatsız etmek istemeyebilirsiniz. Sıkıntı yok, hiç sorun değil. Ama önemli olan bu iş döngüsünde kişilerin, bayilerimizin sponsorluk yaptığı kişilere ne yapması gerekiyor biliyor musunuz? Telefondaki WhatsApp'larına bakmaları lazım. WhatsApp gruplarında kendi ekibindeki bir insanın sorunu var. Telefonundaki WhatsApp'a bakmıyor. beş saat, altı saat WhatsApp'ına bakmıyor. Ekibindeki insanın sorunu belki farkında olmadan tüm gruba yansımaya başlıyor. Yani işine hakim olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Ee, teşekkür ediyorum. Süpersiniz. Şimdi yazılanları okuyorum. Ee, iyi ki varsınız arkadaşlar. Devam edelim. İlk bölümü anladık diye tahmin ediyorum. Çok önemli bölüm aslında. Bu işin sırrıdır. İletişim. Arkadaşlar, insanla iş yapıyoruz. İletişim ne kadar iyi olursa sponsor takım ağacındaki ekip arkadaşlarıyla beraber iş yaptığı arkadaşlar ne kadar iletişim iyi olursa işini o kadar iyi büyütür.
İki, sponsor olan kişinin çalışmasıyla beraber, bilgisiyle beraber tecrübesini ne yapması gerekiyor? Yeni bulduğu arkadaşlarına aktarması gerekiyor. Yani yeni başlayacak insanlara bilgisini, tecrübesini yardımcı olarak aktarması gerekiyor. Peki bu işi ne yapması lazım? Sponsor olacak arkadaşımızın e, One More International firmasını bilmesi gerekiyor. Ürünleri bilmesi gerekiyor. Çalışma sistemini, hepsini olması dahi belirli bir düzenini öğrenmek için uğraşması gerekiyor. Soru şu: Ferhat Bey, ben daha yeni başladım. İki tane kayıt yaptım. Hemen öğrenmeyebilir miyim? Tabii ki doğru. Hemen her şeyi öğrenmeyebilirsin. Ama senin sponsorun var, onun sponsoru var. Yani sana bu işi öğretebilecek sponsorlar var. Zaten ne demiştim en başta? Sponsor eşittir öğretmen. Sana yol gösteren demek. Zaten One More'un etik ilkelerine baktığınızda sponsorların yardımcı olması gerektiği yazıyor. Yani aslında yeni başlayan bir sponsor da olsanız sizin üstünüzdeki sponsorlardan ne yapmanız gerekiyor? Destek almanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, e, bir yandan chatte yazıyor arkadaşlar. Hepiniz e, çok değerlisiniz. Yani benim takımda olun veya olmayın hiç fark etmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası çok önemli. Yapılan çalışmalarla alakalı sponsorla beraber iş yaparken yanlışlıklar olacak, sorunlar olacak. Bir iş yapıyoruz. Hangi işte sorun yok ki? Sorunlar çözülmek için vardır. İşte sponsorsanız sponsorun çözümü olması lazım. Peki, örnek vermek istiyorum bununla alakalı. <clears throat> Çok önemli bir konu. Pandemiden geçtik. Çok yoğun bir bölüm geçirdik. İnşallah bundan sonra olmaz. Pandemide özellikle Nisan ayında, Mayıs ayında hatırlarsanız kargolarla ilgili çok büyük sorunlar oldu. on beş gün, bir ay kargolar geç gitti oldu. M N G'si, işte U P S'i, birçok firma kargoları kaybetti, ürünler geç gitti. Az elemanla çalıştılar. Bazı kargo şubeleri, bazı kargo şubeleri elemanları Covid olduğu için kapatıldı. Bunlarla alakalı sorunlar oldu. Bu dönemde, bunun gibi sorunların olduğu dönemde sponsor olarak siz ekibinize, takımınıza çözüm odaklı davrandınız mı? Ya da siz sponsor olarak siz bu işi yaparken, daha siz bu işi yaparken üst sponsorunuza ağlayarak mı aradınız? Sponsorum, kargom gitmiyor, eleman, bayilerim beni kızıyor, arıyorlar. Ben ne yapacağım, ben bittim, yok oldum, böyle firma mı olur? Sponsor olarak siz bunu yaparsanız takım arkadaşlarınız siz ne yapacak? Daha sizdeki güveni, sizdeki inancı görecekler. Daha bu kendisi diyecek ki daha benim sponsorum firmasına inanmıyor. Daha benim sponsorumun daha inancı yok. Bunların hepsi sizin başarınızı etkileyen faktörler. Çözüm odaklı olsak, çözüm odaklı. Sponsorum Böyle bir durum var. Kargo on günde gitmemiş. Bana yardımcı olabilir misiniz? Sponsor da kullanıcı ismini aldı. Şirketten, gerekli yerlerden hızlı bir şekilde çözüm sunduysa işte budur. Önemli olan bunu yine ne yapmamız lazım? İletişimle yapmamız lazım. Arkadaşlar çok önemli. Bakın burası çok önemli. <clears throat> Yani farkında olmadan ufak şeyler yüzünden insanlar One More'dan, One More gibi bir hazineden kendini maalesef kaybediyor. Yanlış davranış kalıpları, çözüm odaklı olunmaması, inancın yeterli olmaması kişilerde, sponsorlarda, takım arkadaşlarına bunu da sirayet ettirmesi işini maalesef baltalıyor. <clears throat> O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Önce kendimiz, önce bizim örnek bir sponsor olmamız lazım ki takım arkadaşlarımıza unutmayalım, network yapıyoruz, kopyalama işi yapıyoruz. Sen nasılsan ekibin de aynı olacak. Çekim gücü. Sen mızmızsan ekibin mızmız olacak. Sen çözüm odaklıysan ekibin çözüm odaklı olacak. Sen lider vasıfların varsa öyle insanları çekeceksin. Bu işin sırrı bu. Hayatta da evrende de zaten şu anda bu otomatikmen oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Adaylara nelerin yapılacağını gösterirken nasıl yapılacağını göstermen gerekiyor. Mesela sponsorsun, ekip yaptın, bir kişi kaydettin. O kişiye yol göstermen gerekiyor. Liste nasıl yapılır? Davet nasıl yapılır? Biz şu anda bunlarla alakalı devamlı eğitim veriyoruz. Üst sponsorlar olarak alt takımlarımızdaki arkadaşlarımıza nasıl yapılacaklarını öğretiyoruz. Seminerler veriyoruz. Misafir seminerlerine insanlar getirin diyoruz. Seminerlerden sonra ofislerimizde bayi eğitimleri yapıyoruz. Nasıl yapacağımızı öğretiyoruz. Yetmedi diyoruz ki on iki, on üç, on dört Mart'ta Kocaeli'de üç günlük bir üniversite var diyoruz. The Nest Termal'de. Bu işin okulu kamp diyoruz. Yani aslında nasıl yapılacağını gösterebileceğimiz birçok yer ama birçok yer var. Evet, devam edelim. Bakalım neler varmış daha. Sponsor olan kişinin hatları ile kopuk olmaması gerekiyor. Bu ne demek? Ve tüm hatlarına eşit davranması gerekiyor. Yani benim abim de olsa, kardeşim de olsa, yengem de olsa ben işimde kimseye acımam. Ben, beni tanıyanlar vardır. Bilirler benim huyumu. Çünkü iş farklı bir şey, aile farklı bir şey. İş farklı bir şey, arkadaşlık farklı bir şey. Ekibindeki çok samimi olduğun dostların olabilir. Çok samimi olduğun arkadaşların, kankan olabilir. Fakat iş konusunda herkese eşit davranman lazım. Ve ellinci hattına da otuzuncu hattına da hakim olmaya çalışman lazım. İş büyüdükçe artık sonsuz derinlikte üç yüzüncü hattın olacak. Ama iletişim bağını ekibindeki sponsorluk yaptığın arkadaşlarınla iletişim bağını iyi kurarsan tüm hatlarına belki e, çok böyle üst düzey kariyerlere gelip çok büyük sayılara geldiğinde belki çok birebir mümkün olmasa bile çoğunluğuna hakim olma imkanın var. Bu da takımdaki başarıyı ve birlikteliği arttırır arkadaşlar. Çok önemli bir ayrıntıdır, bilginiz olsun. Sponsor olan arkadaşlarımız egolarını yok etmeleri lazım. Bununla alakalı bir eğitim vermiştim. Hatırlarsanız. Aşırı ego kibire, kibire neden olur. Düşük ego maalesef böyle ezikliğe neden oluyor. Çok egonuz düşükse ezik olursunuz. Ama hedeflediğimiz ego mütevazi özgüven. Yani mütevazi özgüvende olursanız herkese eşit bir şekilde tavrınız, konuşmanız, hitabınız aynı olursa zaten egonuzu kontrol eden bir lider olursunuz. İyi bir sponsor olursunuz. Kariyer aldığınızda özellikle ben rookie'ydim, beginner oldum. Ben beginner'dım, apprentice oldum. Ben apprentice'tim, ayda on beş yirmi bin lira paraya ulaştım. Farkında olmadan egoya bulaşırsanız sponsorluk yaparken ekibinize, takımınıza, arkadaşlarınıza zarar verebilirsiniz. O yüzden bunu çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sponsor arkadaşlarıma özellikle buradan bunu söylüyorum, bilginiz olsun. Devam edelim. Çok güzel bir şekilde. Nasıl gidiyor inşallah? İyi gidiyordur eğitim. Bir yandan bakıyorum buradan. Süpersiniz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi burası da çok önemli. Ekip çalışmasını sağlamak. Yani biz bir takımız, biz bir aileyiz ve bu akşam saat sekizde ne yaptık? Seminer yaptık. Ne yaptık? Bu bir ekip çalışmasını, evet, bu bir ekip çalışmasıdır. Bunu sizler kendinize, hemen kendinize sorun. Ben bir sponsorum, altımda dört kişi var. Ben bir sponsorum, beş tane kayıt yaptım. Ben bu kişilerle ilgileniyor muyum? Ben bu kişilerle telefonda konuşuyor muyum? Ben bu kişilerle özel Zoom yapıyor muyum? Ben sponsorluk yaptığım kişileri arıyor muyum? Onlarla bir yerde buluşuyor muyum? Onların listesine iniyor muyum? Onlarla nasıl yapılacağını konuşuyor muyum? Aslında ekibinize sahip çıkmanız gerekiyor. Herkes takımına, ekibine, kayıt yaptığı insanlara sahip çıkarsa otomatikmen katlama faktörüyle beraber zaten bu iş hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Burası çok önemli.
Öğretmek, bilgiyi paylaşmak. Bir gelişme olduğunda, yeni bir bilgi aldığında ne yapmanız gerekiyor? Gelişmeleri ve yenilikleri zamanında aktarmanız gerekiyor. Yani One More'la alakalı bir değişiklik, yeni bir güncelleme, yeni bir belge. En son mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aldığımız belge çıktı. Geldiği gibi anında paylaştık bunu gruplarımızda. Eğer siz bu belgeyi aldığınızda kendi takımlarınıza, ekiplerinize doğru zamanda paylaşmışsanız tebrik ediyorum. Doğru bir sponsorluk örneği verdiniz. Bilgiyi üç ay sonra paylaşırsanız bir anlamı var mı? Yok. F D A onayı geldi. One More International firması F D A onayını aldığı gün biz gruplarımıza lisans numarası sorgulama sayfasına kadar attık. Eğer WhatsApp'ı takip ediyorsa tabii ki bayiler. Bu yüzden sponsor görevini yapması gerekiyor. Sponsor görevini yapsın. Kişiler artık hayatları ne kadar değiştirmek istiyorlar? Kararı onlar versinler. Evet. Burası çok önemli. Bu olmazsa olmaz. Sponsorun gülen yüzü çok önemli arkadaşlar. Siz eğer pozitif bir insansanız, güler yüzlüseniz takım arkadaşlarınız sizinle beraber olmak isteyecekler. Yani sponsor olarak örnek olmamız gereken yerlerden bir tanesi imajımız tabii ki, giyimimiz, kuşamımız, bakımlı olmamız, kendimizi sevmemiz, başka insanlara da bu sevgiyi göstermemiz gerekiyor ama gülen yüzümüzü de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Her zaman ama her zaman göstermemiz gerekiyor. Somurtan insanları kimse sevmez. Mutsuz insanları, şikayet eden insanları, devamlı bir açık arayan insanları, birileri bunu yapmış, devamlı başkalarını takip eden insanları kimse sevmez. Siz örnek olacaksınız. Ekibinize örnek olarak gülen yüzünüzle, çözüm odaklı davranışınızla, giyiminizle, konuşmanızla örnek olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Sponsor anne baba gibidir. Bu ne demek? Yani aslında şöyle düşünün. Evladı olanlar varsa bunu daha iyi anlayacaklar. Çocuğu olanlar. Çocuklarımız hata yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapıyor değil mi? Kızıyor musunuz? Kızıyorsunuz. Çocuklarımız ergenliğe girdiğinde bağırıp çağırıyor, atarlanıyor mu? Atarlanıyor. Bazıları böyle kuzu gibi oluyor. Bazıları böyle canavar gibi oluyor. Hepsi var değil mi? Her türlü çocuk tipi olabilir. Şöyle düşünün. Bir iş yapıyoruz ve insanla iş yapıyoruz. Ekibinize, takımınıza, ailenize koyduğunuz her türlü insan profili gelecek. Yeter ki yalancı olmasın, hırsız olmasın, sorunlu, maalesef böyle insanlar gelmesin ailemize. İyi insanlar gelsin bu aileye, One More ailesine. Ve sizler bu insanların yaptığı ufak tefek hatalarda hemen Parlamayın, kızmayın. Bir anne gibi, bir baba gibi şefkat göstermeye çalışın arkadaşlar. Sevgiyle ve saygıyla yaklaşın. Takımlar birbirine sevgiyle ve saygıyla yaklaşırsa zaten aşılamayacak hiçbir sorun yok arkadaşlar. Her şey çözülebilir. Bu konuda net olun. Evet. Sponsor olduysanız çok önemli burası. Bu yoksa hepsi boş. İstediğiniz kadar başarılı olun. İstediğiniz kadar satış kabiliyetiniz olsun. Siz sözünüzün eri olmalısınız. Güven duyulan kişi olmalısınız. Takım arkadaşlarınıza, sponsorluk yaptığınız kişilere örnek olmalısınız. Davranışlarınız, sözünüz tutarlı olması çok önemli. Birisine bir söz verdiyseniz onu yapmalısınız. Ve güven duyulan bir kişi olmak için güveni sarsmamanız gerekiyor. Bakın burası çok önemli bir ayrıntı. Takım arkadaşlar arasında ne kadar güven varsa, birliktelik varsa sponsorların işi o kadar hızlı büyür. O yüzden her sponsorun güvenle alakalı verdiği, yaptığı davranışa, harekete, söze, uygulamalara, dilinden çıkan kelimelere çok dikkat etmesi lazım. Bu saatten sonraki, özellikle bugünden sonra bu eğitimi alan e, arkadaşlarımız şu an iki yüz yirmi kişiyiz. Buradaki iki yüz yirmi kişinin çok ciddi bir şekilde e, bu konuda daha duyarlı olmasını talep ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, devam ediyoruz. Burası zaten işin son noktası. Sponsor olan arkadaşımız etik olmalı. Kendisi etik olacak ve etik olmayı da takım arkadaşlarına, ekip arkadaşlarına öğretmeli. Sen etik olmazsan, sen yanlış yaparsan ve bu yanlış yaptığında gösterirsen, gösterdiğin kişiler de bu yanlışı yapmak ister. Farkında olmadan kopyalanabilir. Modelleme işi yapıyoruz. Ne demiştik? Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Aslında işin sırrı tamamen bu. Yani sponsorluk konusunda hepsini bir araya koyduğumuzda tekrardan şöyle bir üstünden geçelim. Hatırlayalım. En baştan başlayalım. Bir, sponsoruz. Bizim yeni yaptığımız kayıtlar var. Onlara öğretmenlik yapacağız. Onlara rehberlik yapacağız. Onlarla beraber hem onların hayatını değiştireceğiz, hem de onların buldukları kişilerin de hayatını değiştireceğiz. Hem sağlık olarak hem varlık olarak. Bunun için ne yapmamız gerekiyordu? Bizim ilk başta güven duyulan, sözü eri, düzgün, dürüst bir kişi olmamız lazım. Güler yüzlü olmamız gerekiyor. Bilgili olmamız gerekiyor. Kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Bildiğimiz bilgiyi aktarmamız, paylaşmamız gerekiyor. Bunu yaparken hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Neleri yapılacağını nasıl yapılacak şekilde göstermemiz gerekiyor. Yani Sadece şu şu değil, o maddelerin içine, detayına girmemiz gerekiyor. O detayları vermemiz gerekiyor. Ve bunu yaparken imajınızı örnek yapmanız lazım. Bir mıknatıs gibi çekim gücünüz olması gerekiyor. Bir ortama girdiğinizde kişi demesi lazım. İşte benim sponsorum geldi. Işığınızla, enerjinizle bunu göstermeniz gerekiyor. Ve çok önemli olan şey, yine söylüyorum, etik olmanız, etik olmayı öğretmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte doğru sponsorluğu yapan arkadaşlar, telefonlarına bakan, WhatsApp'ına hakim, ekibindeki insanlar ne yapıyor, kimlerle beraber, farkında olmanız lazım. Farkında olanlar başarısı daha fazla. Farkında. Yani e, şöyle bir kelime vardır. Lep demeden leblebi anlamak derler ya aslında. Takım arkadaşlarınızın, beraber yol yürüdüğünüz kişilerin e, aslında evlat gibi düşünün. Anne baba çocuklarını çok iyi bilir. Değil mi? Anne baba çocuklarının her şeyini bilir. Doğduğundan beri çünkü hep göz önündeydi, değil mi? İşte beraber yol yürüdüğünüz arkadaşlarınız, özellikle birinci hatlarınız çok önemli. Sizin kaydettiğiniz kişi bunlar. İkinci hatlarınız, sizin kaydettiğiniz kişinin bulduğu kişiler. Bunları siz iletişiminizi iyi yaparsanız, iyi bir bağ kurarsanız, doğru bir model olursanız, doğru model kopyalanır, kopyalanan model büyür ve işiniz doğru büyür. Yanlış yaparsanız, yanlışı gösterirseniz, yanlış yanlışı getirir arkadaşlar. O yüzden hep şunu söylerim. Network eşittir tavır. Doğru tavır eşittir doğru bir hayat ve One More'da bunu doğru yapanlar başarıya ulaşır arkadaşlar. E, bugünkü eğitimimizin konusu bu kadardı. İnşallah verimli bir eğitim olmuştur diyorum. Evet, yine otuz dakikada bitirdik her zamanki gibi. Seri, süratli ve hızlı bir şekilde. E, maçın son on beş dakikasına yetişti arkadaşlar inşallah diyorum. Sizi de maçtan da almamış oldum bu sayede. Evet, e, son bir hatırlatma yapacağım. on iki, on üç, on dört Mart'ta Jet Team kampı var arkadaşlar. Kocaeli Dnes Termal'de. Yaklaşık şu an itibariyle son otuz odamız kaldı. Tahmin ediyorum pazartesi günü akşamı bir aksilik olmazsa odalar bitecek. Eğer bugün itibariyle ben kaporamı yollamayı unuttum, sponsorum, T C kimlik numaramı ve H E S kodunu vermeyi unuttum diyenler varsa tavsiyem e, bu akşamdan sponsorlarına, iletişimde oldukları liderlerine ulaşsınlar, gerekli bilgiyi versinler. Çünkü e, tahmin ediyorum pazartesi akşamı veya salı günü itibariyle yerimiz kalmayacak. E, çok heyecanlıyız çünkü One More'da bu işin okulu, enerjisinin geç-, geçtiği yerler, kamplar ve bizim kamplarımız Jet Team kampı çok güzel oluyor. Tüm e, liderlerimizin kampları çok güzel. One More'un kampları çok ayrıcalıklı çünkü. Çünkü niye? Çünkü yaptığımız iş çok güzel bir iş. İnsanlara faydalı bir iş yapıyoruz ve gerçekten hem maddi hem manevi kazancı çok yüksek bir iş yapıyoruz. Bizlere bu işler nasip oldu hepimize.
İnşallah birçok insana da misafir kamplarında misafir getirerek, bakın misafir kampı bu, misafir getirerek onların da hayatlarına dokunursunuz inşallah. Herkese iyi akşamlar diliyorum şimdiden. Yarın yeni bir hafta, yeni bir gün. İnşallah hepimiz için güzel bir hafta olur şimdiden. Hoşça kalın, iyi akşamlar.